Mutlu günler, C N B C ekranlarındasınız. Bugün sağlık ekonomisini konuşacağız. Bu alanda çok önemli adımlar atıldı. Özellikle sağlık turizmini son dönemde yoğun bir şekilde konuşuyoruz. D İ K Sağlık İş Konseyi de önemli bir çalıştay yaptı geçtiğimiz birkaç ay içerisinde. Şimdi bu çalıştayın bir raporu hazırlanıyor. Rapor da yakında paylaşılacak. Peki ne gibi çıktıları olacak? Neler hedefleniyor? Tüm detayları iki kıymetli hocamla birlikte şimdi ele alacağız. D İ K Sağlık İş Konseyi Başkanı, Lokman Hekim Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Doktor Mehmet Altuğ bizlere eşlik ediyor. Hocam hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. D İ K Sağlık İş Konseyi üyesi, B P Klinik kurucusu Doktor Berrin Pehlivan bizlerle birlikte. Berrin Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi az önce de belirttiğim gibi çok önemli çalışmalar yapıyorsunuz. Önemli başlıklar var sizin tarafta. D İ K Sağlık İş Konseyi tabiri caizse kolları sıvadı. Şimdi bir rapor hazırlığı var. Biliyorum ki rapor çıkmadı. Ama e, burada önemli başlıklar var. Şimdi bizimle tüm detayları paylaşacaksınız. Başkan olarak önce sözü e, izninizle hocam e, Mehmet hocama bırakmak isterim. E, hocam bize D İ K Sağlık İş Konseyi'nden önce bahsedin. E, nasıl bir yapı var, ne yapıyorsunuz?
Olur.
Bir tanıyalım ki ardından rapora gelelim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu, e, Sağlık İş Konseyi olarak iki bin on yılında e, kurulmuş bir e, konseydir. Tamamen sağlık turizmi e, çalışırken daha sonrasında buna ilaç ve tıbbi cihaz da eklenmiş. Çünkü hakikaten biz sağlık turizminde olduğumuz kadar e, en, sağlık endüstrisinde de iyi durumdayız. Dolayısıyla bu alanlarda e, ülkemizi, ülkemizin firmalarını nasıl dünyaya tanıtabiliriz ve e, bu hizmetlerden ve ürünlerden farklı farklı ülkelerde nasıl istifade sağlayabiliriz diye çalışan bir diplomasi e, yapısıyız. E, ve ülkede olduğu kadar daha çok, çok daha fazlasını yurt dışında ülkemizi ve ülkemizin firmalarını, hastanelerimizi, hizmetlerimizi tanıtmak noktasında gayret ediyoruz, çalışıyoruz ve e, bu noktada da güzel şeyler de yaptığımızı düşünüyoruz. Biraz önce sizin söylediğiniz gibi geçtiğimiz e, aylarda da bu çalışmaları biraz daha bir ülke stratejisi haline nasıl getirebiliriz ve ortak strateji haline nasıl getirebiliriz diye de bir çalıştay düzenledik. E, Birazdan da ondan bahsedeceğiz.
Evet, Berrin Hocam'la biz e, ara ara e, aslında bir araya geliyoruz ve sağlık e, turizmini e, çok sık ele alıyoruz. Şimdi D İ K Sağlık İş Konseyi'nde siz de üyesiniz hocam. Etkinliğini nasıl değerlendiriyorsunuz öncelikle?
Ee, kısa bir süredir üyesiyim ama e, yapılan tartışmalar, özellikle çalıştayla e, tabii ki bu iş konseyine girmek çok e, iyi oldu benim için. Çalıştayla çok güzel kararlar alındı, çok e, önemli e, noktalara değinildi. Tabii ben hem sahadan biriyim, aktif olarak hasta tedavi ediyorum. Hem kendi kliniğimde hem hastanelerde hem de işin business kısmındayım ve e, gerçekten önümüzün açılması, sahada rahatlamamız için ve bu işi bir standarda oturmak, oturtabilmek adına çok önemli kararlar alındı.
İnşallah sesimizi dinleyecekler, duyacaklar ve e, bir strateji en azından oluşacak. Çünkü e, aslında çok önemli e, bir döviz girdisi. E, dünyada bu konuda tanınıyor olmak ülkemiz açısından çok önemli, bizler açısından çok önemli. Ama bir e, standartizasyon sorunumuz var ve hak ettiğimiz yerde de değiliz açıkçası. Çünkü biz bilimi çok iyi uygulayan bir ülkeyiz. Sağlık personelimiz, doktorlarımızın tecrübesi, dünyada çok az yapılan ameliyatları, çok az yapılan uygulamaları kendi ülkemizde başarıyla yapabiliyoruz. Ama bunu anlatamıyor olmak ve daha çok daha ucuz bir hizmet veriliyor üzerinden yapılan pazarlama bir doktor olarak da bir iş insanı olarak da açıkçası beni birazcık yaralıyor. Ama yapılacak düzenlemelerle bunun önüne geçmek çok da zor olmayacaktır.
Acaba Çalıştay burada çal- e, sistemi çalıştıracak mı? Bazı eksiklikler noktasında merak ediyorum. Merakla da şimdi dinlemek e, istiyorum. Geçtiğimiz aylarda yapıldı. Sektörün geleceği masaya yatırıldı. Şimdi burada acaba öne çıkan başlıklar neydi? Uzun da bir rapor e, bildiğim kadarıyla. E,
Kesinlikle, ama biz size e, olabildiğince ve hem de izleyicilerimize özetleyip ne yapmaya çalıştık onunla ilgili de bilgi vermek isteriz.
lütfen dinliyoruz.
E, tabii Türkiye, e, biraz önce Berrin Hocam'ın kaldığı yerden e, devam edeyim. E, sağlık turizmi ve sağlık endüstrisinde gerçekten benzersiz bir potansiyele sahip ve e, dünyada hem sağlık hizmetinde ve özellikle de ben altında çizmek istediğim sağlık eğitiminde biz çok iyi bir noktadayız. Çünkü bunu nereden biliyoruz? Birçok dünya ülkesini biliyoruz. Neredeler, neler yapıyorlar? Sağlık hizmetine erişimde ve nitelikli sağlık hizmeti sunumunda e, Türkiye ile kıyasladığımızda gerçekten Türkiye oldukça iyi e, e, durumda olan bir ülke. Coğrafi avantajımız, e, kültürel mirasımız ki biz burada aslında sağlıkta da aslında biz ciddi bir kültürel mirasın üzerinde oturuyoruz. Termal kaynaklarımız ve gerçekten çok nitelikli sağlık profesyonellerimiz ki bu sadece hekim kadrosu için söylemiyorum, ben diğer sağlık profesyonellerimiz noktasında da e, altyapı anlamında hem e, hastanelerimiz anlamında hem donanım anlamında gerçekten çok iyi bir e, altyapıya sahibiz. Bu e, bunun küresel e, sağlık pazarında nasıl daha iyi anlatabiliriz? E, aynen ben de katılıyorum. Fiyat üzerinden değil, nitelikli sağlık hizmeti sunumu üzerinden, nitelikli sağlık e, ürünleri üzerinden nasıl daha bunu iyi anlatabiliriz? Bunun mücadelesini vermeye çalışıyoruz. E, Türkiye'de tabii sağlık turizmi işini işleyen farklı S T K'lar, farklı kurumlar, farklı yapılar var. Biz de D E İ K Sağlık İş Konseyi olarak bu yapıların hepsini bir araya getirerek sağlık turizmini nasıl bir ülke e, stratejisi oluşturabiliriz? Ve sağlık turizmine tabiri caizse hepimiz nasıl aynı e, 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 noktaya vurabiliriz? E, bununla ilgili aslında Çalıştay'ın temel e, amacı ve gayesi de bu idi. Ve bu o, minvalde de geçtiğimiz e, Ocak ayında, on altı Ocak'ta bir çalıştay düzenledik DEİK e, merkezimizde. E, çok da e, tüm gün süren bir çalıştay idi bu. Çok da verimli, çok güzel neticeleri de oldu. Biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi inşallah önümüzdeki günlerde de e, çalıştay raporumuzun sonuçlarını e, kamuoyuyla da paylaşmış olacağız inşallah.
Araya küçük bir girersem, e, aslında şöyle, e, Sağlık Bakanlığı, Turizm Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, üç bakanlığın ve birçok kurumun sahip çıktığı bir konu. Bu, bunun da avantajları ve dezavantajları var. E, herkesin sahipleniyor olması birazcık da kaos e, oluşturuyor ve bazı düzenlemelerin yapılmasını engelliyor gibi e, düşünüyorum. Ya da yapılan düzenlemelerin duyurulmasında bazı sıkıntılar oluyor. O yüzden sahada gerçekten doğru muhatabı bulmakta çok zorlanıyoruz ve e, bu işin herkes tarafından, yetkisi olmayan insanlar tarafından da yapılmasının önüne de geçemiyoruz. Bu e, tüm bakanlıklar tarafından e, çok sahiplenilen çok önemli bir konu. E, ve dediğim gibi bizim prestijimiz aslında ülke olarak yurt dışında. Çünkü ben dünyanın üç ülkesinde daha çalıştım ve gerçekten sağlıkta e, hak ettiğimiz e, gibi kendimizi anlatamıyoruz, hak ettiğimiz yere ulaşamıyoruz. O yüzden biz Çalıştay'la bunu birazcık kolaylaştırmayı, biraz itelemeyi planladık.
Peki Mehmet Hocam, e, bu çalıştayın nasıl bir sonucu olacak? Nasıl bir çıktısı olacak?
E, Çalıştay'a biraz önce Berrin Hocam bahsettiği gibi kamu kurumları katıldı. E, ki bu alanda söz sahibi olabilecek Sağlık Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı yetkililerimiz e, ve e, yine kamu ilişkili S T K'larımız ve bunun dışında da diğer S T K'larımız, akademisyenlerimiz, e, yatırımcılar e, ve sağlıktaki bu alandaki uygulayıcıların da katıldığı aslında çok kapsayıcı bir e, grubun e, katılımıyla gerçekleştirildi çalıştayımız. Ve burada sektörün mevcut durumunun öncelikle bir analizi ve e, <clears throat> sağlık turizminin önündeki temel e, engeller neler ve biz bu engelleri nasıl aşabiliriz? E, aslında bu, bu konular e, yoğun bir şekilde çalışıldı. Kapsam olarak da e, mevzuatta neler yapılabilir? E, işte biraz önce bahsedilen e, o sorunların denetimle nasıl aşabiliriz? E, finansman noktasında teşvikler var. Sağlık turizminde bu teşvikler yeterli mi? Veya e, doğru bir şekilde e, yönlendiriliyor mu? Tanıtım pazarlamadaki ger- gerçekten sorunlarımızdan en, yani en önemlilerinden bir tanesi de bu. Çünkü tanıtım pazarlama yapıyoruz ama e, yeterince etkin yapamıyoruz. Ya da her birimiz ayrı ayrı tanıtım pazarlama yaparak aslında bir anlamda verimlilik sorunu da yaşıyoruz. E, strateji noktasında biraz önce yine bahsettim. Ortak strateji nasıl geliştirebiliriz? İnsan kaynağımızı, teknolojik altyapımızı ve işbirliklerimizi de e, bir araya getirerek sağlık turizminde ülkemizin, e, sağlık sektörümüzün hak ettiği yere nasıl ulaştırırız? Aslında bunları da kapsam olarak da e, ele aldık. E, neyi hedefledik e, çalıştayda? Onlarla ilgili de e, hani so- sorunuzun devamını ile ilgili de cevap vereyim. Sektörün mevcut durumunu çok kapsamlı bir şekilde bir analiz ettik. Yani bugüne kadar yapılmış birçok SWOT analizleri, işte güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlarımız, e, tehditlerimiz nelerdir çalışmaların hepsini bir harmanladık ve kendimiz de bunun üzerine bir çalıştık ve e, bu, bu konuda kapsamlı bir analiz çıkardık. E, temel sorun alanlarını işte biraz önce bahsettiğim ihracatın e, sağlık turizminin önündeki engeller, mevzuat anlamında, denetim anlamında, finansman anlamında vesaire nelerdir? Stratejik öneri ve eylem planlarının geliştirilmesi, paydaş işbirliklerini nasıl güçlendirebiliriz? Ve e, son olarak da farkındalık ve sektörel bilinç nasıl oluşturabiliriz ki bu çok gerçekten bu kısmı da çok önemli. Çünkü e, biz e, ben Türkiye'deki e, sağlık hizmet sunucularının e, büyük bir kısmının aslında sağlık turizmini çok iyi yaptığını düşünüyorum. Belki burada bazı olumsuz örneklerimiz de var. Bu, bunları biraz daha nasıl ortadan kaldırabiliriz? Çünkü biliyorsunuz genellikle olumsuzluklar çok konuşulur. Çok iyi yaptığınız ki gerçekten çok nitelikli sağlık hizmeti üretiyoruz. Yani sadece Türkiye'de sağlık turizmi deyince herkesin şimdi öncelikle aklına, tabii ki onlar da önemli, lütfen yanlış anlaşılmasın, kozmetik olarak yapılan işlemler, estetik işlemler, saç ekimi gibi şeyler konuşuluyor ama biz bu ülkede e, e, dünyanın e, birçok yapamadığı işleri yapıyoruz, transplantasyonları yapıyoruz. E, çok girişimsel iş, e, radyolojik işlemler yapıyoruz. E, üst düzey kalp ameliyatları, beyin ameliyatları ve kanser ameliyatları yapıyoruz, tedavilerini yapıyoruz. Dolayısıyla da e, bunları da nasıl daha iyi anlatabiliriz? E, bunları hedefledik işin doğrusu.
Berrin Hocam, peki sektörün mevcut görünümünü nasıl yorumluyorsunuz? Biraz verilerle anlatabilir misiniz? İlk çeyrek nasıl geçti?
Yani verilerle şu an konuşmam mümkün değil ama sahada yine bizim gözlemlediğimiz, bütün arkadaşlarımızın hastanelerde ve benim gibi kliniklerde çalışanlarda e, hasta sayımızda birazcık azalma oldu. Bu hem ülkedeki ve dünyadaki belirsizliklerden kaynaklanıyor hem de e, Türkiye'deki biraz maliyetlerin artmasından e, ve yapılması gerekenler konusunda çok fazla yol alınmamasından kaynaklanıyor olabilir. Ama e, birkaç yıl öncesine göre hasta sayısının Türkiye'de azaldığından bahsetmek mümkün.
Ee, bunun için de çok hızlı bir şekilde bence e, önlem almak gerekiyor. Çok e, ivedilikle, çünkü e, yanı başımızda hemen yükselen başka ülkeler var. E, Romanya gibi, İran gibi. O yüzden de e, var olan akışı en azından e, kaybetmemek lazım. Bunun için tabii bireysel yapacaklarımız da çok önemli. DEİK bünyesinde yapacaklarımız da çok önemli. Biz e, birazcık da bölgedeki ve ulaşabildiğimiz yerlerdeki e, meslektaşlarımıza doktor olarak e, biraz mimarlık yapmamız gerekiyor belki. Çünkü kurulacak iyi ilişkilerle e, o insanları, ülkeleri e, kendimize bağlamak çok daha kolay olacak. Bunlardan biri, ben Mauritius temsilcisiyim aynı zamanda e, DEİK'te ve orada bir onkoloji merkezi açıldı. Oradaki arkadaşlarımız şimdi ilk önce buraya eğitime gelecekler, sonra da ben gideceğim. Bu şekilde karşılıklı işbirliklerinin arttırılması gerekiyor. Bu sadece sağlık turizmi için buraya hasta alıp bir döviz girdisi sağlamak için değil, kendimizi her anlamda dünyaya daha iyi anlatmak için, kendi kültürümüzü onlara aktarabilmek için, bölgede abi abla konumumuzu sağlamlaştırmak için çok çok önemli olacaktır. Ama sağlık turizmi konusunda birazcık hasta sayımızda azalma olduğunu gözlemliyoruz ama verilere henüz şu an için ulaşamadım.
Kapsamlı bir analizden bahsettiniz.
Şu, şöyle, aynen öyle.
<laughs>
Ve aslında ben yine e, hocamın e, bu sorun olarak koydu ve gerçekten hasta sayılarımızda bir miktar düşüşün de e, olduğu bu noktada aslında Çalıştay'ın e, belki de e, özellikle temel olarak hizmet edeceği neticelerden bir tanesinde ben bu olduğunu düşünüyorum. E, yani düştüğümüz yerden aslında kalkacağız manasında söylüyorum. Bu çünkü orada bir kırılma noktamız var. E, bu tabii dövizin Türkiye'de uzunca bir süredir artmaması ve ayrıca da Türkiye'de bir ki oluşan bir enflasyonun ki inşallah o o konuda da umutlarımızı e, koruyoruz. İnşallah enflasyonun düşmesiyle beraber bir miktar daha o eski fiyat avantajımızla yakalanma, yakalamak durumundayız. Sonuçta tabii ki biz ucuz hizmet e, sunuyor e, gibi bir lansmanı doğru bulmamakla beraber tabii e, çok pahalı da olmamalıyız diye, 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 diye de düşünüyoruz. Şimdi burada sonuçları e, itibariyle de Çalıştayımızda aslında güzel, çok bence önemli diye düşündüğümüz e, hususları da ben sizlere de paylaşmak isterim. Bunlardan bir tanesi denetim ve mevzuat çok önemli. Çünkü burada merdiven altı e, uygulamaların, tesislerin e, sağlık turizmine ve bizim bu kadar nitelikli yapmış olduğumuz e, alana e, zarar verdiğini düşünüyoruz ki bu e, Çalıştay'ın e, neticeleri itibariyle ve eylem planında geçen birinci husus budur. E, Bunun üzerinde e, hassasiyetle duracağız. İkincisi, bu da çok önemli, büyük veri analitiği ki burada aslında Türkiye çok e, ciddi işler yapıyor ama bunların analizlerinin çok iyi yapılamadığını düşünüyoruz ki burada yine biz kamuyla e, işbirliği yapmak suretiyle buradaki veri analitiğinin iyi yapılmasını ve buradan da nasıl e, hareket etmeliyiz, neler yapmalıyız gibi bir takım e, kendimize de ödevler çıkaracağız. E, üçüncü husus, ülkeye özgü stratejiler geliştirmemiz gerekiyor. Aslında yani biz Türkiye'de biz herkese e, standart bir reçete vermek değil, tabiri caizse farklı ülkelerde farklı stratejiler geliştirerek sağlık turizmini diyelim ki atıyorum e, Avrupa'da, Balkanlarda farklı uygularken belki Afrika'da, belki Afrika'nın farklı ülkelerinde belki daha farklı stratejilerle orada oralarda bulunmamız gerekiyor. Hem tanıtım pazarlama anlamında hem de hizmet sunumu anlamında. Ee, ki bu ülkeye özgü stratejiler konusu da önemli. Üçüncü bir husus izleme ve değerlendirme. Evet, sonuçta bir sağlık turizminde bir şeyler yapıyoruz ama nereden nereye geldik ve bu, bu noktada e, ne gibi değişiklikler, farklılıklar yapabiliriz? E, veya ne, neleri doğru yapıyoruz, onları nasıl artırabiliriz? Dördüncü başlığımız da izleme ve de değerlendirme diye e, tabir edebileceğimiz. E, sağlık hizmeti sunumunda evet çok iyi e, noktalara geldik. E, ama biz nereden bu noktaya geldik ve nereye doğru gidiyoruz? Neleri doğru yaptık, neleri yanlış yaptık, doğrularımızı nasıl artırabiliriz, yanlışlarımızı nasıl azaltabiliriz? E, hesabını da mutlaka e, yapmalıyız ki bu da bizim yine eylem planlarımız arasındaki önemli bir başlık diye ifade edebilirim. Ee, yine e, sonuç ve eylem planı e, ile ilgili devam edersek akreditasyon ve standartizasyonun da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Şimdi burada tabii e, biraz önce ifade ettim. Sağlık hizmetleri ve e, tesislerinde uluslararası anlamda gerçekten iyi noktadayız ama bunların tescillenmesi gerekiyor. Yani akreditasyon ve standartizasyon süreçlerinin teşvik edilmesi ve e, kalite güvence sistemleriyle de e, kurumlarımızın bir şekilde güçlendirilmesi gerekiyor. Bu o noktada da e, belki daha sistematik bir e, çalışmanın da e, yine kamuyla işbirliği halinde yapmamız gerekiyor ki mesela bunlardan bir tanesi Turquality. E, bu çok Ticaret Bakanlığımızın teşvik programlarından birisi ki ben çok önemsiyorum bu konuyu. Bunun benzeri e, akreditasyon çalışmalarının da özellikle sağlık turizmi çalışan e, kurumlarımızın e, bir şekilde onların tescillenmesinin faydalı olacağını düşünüyoruz. Bir başka husus garantörlük sistemi ki bu çok önemli. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda, yıllarda işte Türkiye'de yapılan bazı işlemlerle ilgili yanlış uygulamalar, işte hastalar memnun kalmayan hastaların Kendi ülkelerinde yapmış olduğu haberler vesaire gibi bir takım gündemler oluştu. Bunları da azaltmak adına Sağlık Bakanlığımız başta olmak üzere bir garantörlük sisteminin olmasının çok faydalı olacağını düşünüyoruz ki bununla ilgili Türkiye'de Sosyal Güvenlik ve Sağlık Bakanlığı da yine çalışması, Ticaret Bakanlığımızın da desteklemesiyle aslında orada bir teminat paketi oluşturuldu. E, malpraktis sigortası ki bu gerçekten önemli, özellikle yani yurt dışından gelen bir hasta için malpraktis sigortasının yapılıyor olması önemli. Hatta yeni çıkan yönetmelikte de bu malpraktis sigortasını hastanelerin yapması isteniyor. Bu da, bu da ben büyük ölçüde e, sağlık turizmi amaçlı ülkemize gelen hastaların rahatlatacağını ve bu garantörlük meselesini de e, e, biraz daha hayata geçirmemizi de kolaylaştıracağını düşünüyorum. Bir başka husus da ürün çeşitlendirme ki şimdi sağlık turizmi deyince e, hepimiz sadece e, hasta geliyor, onu biz işte ameliyat ediyoruz ya da hastayı yatırıyoruz, farklı tedaviler uyguluyoruz gibi düşünmemeliyiz. Burada eğitim, sağlık eğitimi turizmi, termal turizm, e, geriatri, e, sağlıklı yaşlam, yaşlanma ve yaşam hizmetleri gibi alanları da yine sağlık turizminin içerisinde değerlendirmemiz gerekir. Bu aslında bizim sunmuş olduğumuz hizmetin de daha nitelikli hale gelmesini de sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Berrin Hocam, son dönemde konuştuğumuz önemli başlıklardan biri de e, koruyucu sağlık ve aynı zamanda yaşlanan nüfus. Türkiye'nin bu pastadan da önemli bir pay alması bekleniyor. Gerçekten bir e, akım bekliyor musunuz burada Türkiye'ye?
Koruyucu sağlık hizmetleri konusunda insanların bilinci giderek artıyor. E, artık tedavi edilmekten daha önemli olan şey hasta olmamak ve bu konuda gerçekten bilinç ve algı arttığı için insanlar bu konuda da ülkemizi, e, ülkemizi tercih edeceklerdir diye bekliyoruz. Ayrıca yaşlanan nüfus gerçekten dünyanın bence en büyük sorunu. Dünyanın en büyük sorunu ne derseniz benim için e, gümüş ekonomi ve e, yaşlanan nüfus. Çünkü ne iklim krizi ne göçmen sorunu bunun kadar büyük bir sorun değil. Ülkemizde de nüfus giderek yaşlanıyor. Ve bu konuda Avrupa ülkeleri e, halihazırda hedef olarak Türkiye'ye göstermeye başladı zaten. Sadece bu konuda da bir organizasyon eksikliğimiz var. E, bu konunun daha çok dile getirilerek konuşulması gerekiyor ve gerekli altyapının hem sigortalar açısından hem de e, fiziksel altyapı açısından tamamlanması gerekiyor hızlıca.
Hocam takip edeceğiz. E, bu konu oldukça önemli, takipçisi olacağız. E, zaman zaman görüşlerinize yeniden başvurabilmek dileğiyle diyelim. Berrin Hocam, çok teşekkürler aktardıklarınız için. E, hocam, hocam son cümlenizi alalım ve veda edelim.
Son bir e, e, husus daha var memnuniyetle. Özellikle e, Aslında konuşmalarımızın başında söyledik ama fiyatlandırma konusunda sektörün rekabet gücünü korumak ve haksız rekabeti de önlemek için mutlaka bir taban fiyat uygulamasının ülkemizde hayata geçirmesini düşünüyoruz. Çünkü farklı araştırmalarda görüldü ki fiyatlandırma birinci sırada yer almıyor. Sağlık turizminde hastanın tercih ederken ilk baktığı nitelikli sağlık hizmeti ve fiyatlandırma hatta bazı araştırmalarda üçüncü sırada, bazı araştırmalarda beşinci sırada yer alıyor. Onun için sanki herkes sağlık turizminin ilk tercih sebebi fiyat gibi düşünüyor. Bunun da böyle değerlendirilmemesi gerektiğini de son olarak ifade etmiş olayım.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Mehmet Hocam çok teşekkürler. Berrin Hocam tekrar teşekkür ediyorum. Değerli izleyenler, biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Hoşçakalın.